Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Papırdak'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi eş kıyafetlerini keseceğiz.
Evet, dün hatırlarsınız papırdağımıza pijama yapıp kesmiştik. Ve yatırmıştık. Gördüğünüz gibi hala yatıyor. Şöyle bakın. Uyku gözlüğünü taktık. Pijamalarını giydirdik. Bugün de farklı elbiseler keserek kızım üzerine deneme yapacağız.
Evet, şöyle keselim.
Bir sürü kıyafeti var papırdağın şu an. Papırdakçığım, açalım mı artık gözlüğünü? Hı? Kalk bakalım artık hadi. Yeni elbiseler giyeceksin. Aldım. İşte.
Bornozumuzu kestik. Bakalım bu ne olacak mı tabii.
Hmm, bornozu da var.
Evet.
Ne kadar güzel.
Ee, <laughs> minnacık kaldı.
Oo, bu biraz küçük geldi.
Neyse herhalde
Kilo mu aldık ne? Papırdak kilo almışız. O zaman başka kıyafetlere bakalım, olur mu?
bu. Ya da böyle giydirelim. Çünkü banyo yapacak ya o zaten.
Şuradaki kıyafetlere mi baksak, ne dersin? Bak şu da güzel.
Hem anne zaten bornoz banyoda yapacak ya.
Hı hı.
Bornoza ihtiyacı var.
Tamam, bence iş, iş görür, o kadar da küçük değil.
Evet, o kadar da küçük değil. Öbürünü keselim şimdi. Okul kıyafeti bu da.
Sara, bunların galiba boyutları hep aynı.
<laughs> Herhalde buna göre.
Acaba diyorum, hı hı.
Evet.
O bir tık daha küçük ya ondan.
Evet, buna göre işte.
Buradaki papırdağa göre. Evet. O zaman bunu, bu papırdağı da keselim. Buradaki papırdağı da keselim sonra.
Tamam.
İstersen buradan kes Sare. Çünkü papırdağı bu elbiseler uyacak belli ki.
Evet.
Bizim ev serin.
Buradaki keselim.
Peki uyabilir mi?
Uyar bence. Çünkü buradaki papırdak daha geniş duruyor bak.
Hı hı. Keşke burada da bu şey olsaydı bornoz.
Bak uyacak. Hadi bir bant alalım da onu da yapıştıralım.
Burada. Şöyle.
Hı. Tamam. Sonra hemen yardım et. Şuradaki elbise yapıştıralım. Onu bırak istersen. Onlar küçük gelecek belli ki.
Ya.
Şunu yapıştıralım. Bunu kesip gösterelim.
Tamam. Şöyle şunu bir çekelim. Şuradan. Tamam.
Makas nerede? Heh, orada işte. Makas burada. Evet. Şimdi altını bantladık. Biraz gölgeyi yapmadan
Hı hı.
bunu da böyle bantlayacağız. Bakalım yarım kaldım? Hayır.
Kıyafetini heyecanla bekliyor papırdağımız.
Evet. Çok heyecanlı. Ama yeni bir kıyafet aldık.
Hı hı.
Marketten. Tamam, şimdi şunu şöyle koyalım. Bakayım.
Evet, kes bakalım. Çok güzel bir elbise. Biraz kışlık bir elbiseye benziyor.
Evet. Banyodan çıktıktan sonra temiz temiz bunu giyer işte.
Tamam. Giysin tabii.
Kış havalar, kış havalarında da bunu giyer.
Üşüdün mü papırdak? Üstünü örtelim mi gene yorganla? Gel bakalım örtelim. Heh, kıyafet giyeceğin zaman kaldırırsın, tamam mı?
Şöyle.
Hı hı. Bu arada dün terliklerini de kesmiştik biz. Sonradan arkadaşlar. Onları göstermemiştik size. Şöyle üstünde gösterelim. Bakın çok tatlı oldu. Terlikleri. Çok şeker. Evde giysin diye.
İyi.
Evet.
Bitiyor.
E son olarak bitti kıyafet.
Şöyle.
Yaşasın. Bakalım.
Şu da şu. Burası kaldı.
Üstüne bir bakalım. Uyuyor mu? Herhalde uyuyordur.
Evet, ona göre ise. Bakayım.
Evet. Olacak.
Uyuyor. <laughs>
Olacak gibi, evet. Evet, çok tatlı olacak. Böyle olabilir. Şu şekilde.
Hı hı.
Bak şu şekilde.
Aslında elleri gözükmese de olabilir.
Bantlayabiliriz. Bak şöyle olacak ha. Şu şekilde olacak. Hadi arkasına bir bant yapalım.
Evet. Bantımız burada gitti. Ya. Böyle kağıt yapıştı. Şöyle. İyi. Kağıt kaldı.
Aslında burada boynunu da kesebiliriz arkadaşlar. Şöyle biraz daha papırdağı uydurmak için.
Evet. O geniş açıyla. Evet, olabilir aslında.
Şöyle.
Böyle şey keseriz.
Şu kısmını şöyle alabiliriz. Şuradan şöylemesine.
Alabiliriz. Şu şekilde, evet.
Böyle. Tamam. Şimdi yapıştıralım. Evet, şimdi o zaman buradan tam şöyle keselim. Değil mi böyle? Biraz daha geniş açıyla.
Evet. Evet, şu şekilde aynı şeyi de kesebilirsin istikamette.
Bu.
Aha. Yuvarla biraz daha. Yuvarla. Tamam, bakalım nasıl olacak. Hah, böyle daha iyi oldu.
Hı hı. Evet, şimdi bant, bantı şimdi.
Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Bantlasın.
Tamam. Dört tane elbise yapalım.
Evet, yapıştır bakalım. Ay, ne kadar tatlı oldu.
Çok şirin oldu. Şimdi bu bir yere gitsin.
Hı hı.
Bu da yazlık kıyafeti. Bakın.
Hmm. Onu da giydirseydik. Onu hiç giydirmedik.
Evet.
Giydir bakalım hadi onu da.
Giydirelim.
Bir de onu da görelim.
Şöyle bir dakika.
Bir de ayakkabı olsa çok güzel olurdu buna. Var mı ayakkabı elimizde?
Evet. Aslında yok. Belki ayakkabı da yaparız.
Hı hı. Yapabiliriz.
Merhaba.
<laughs> Ay, ay çok tatlı oldu bu kıyafet.
Merhaba. <laughs> Aslında o da aslında o da Papır'dan kuzeni.
Çok yakıştı. Hı hı.
Aslında bu Papır'da o nasıl olacak? Çok merak ediyorum bu.
Bilmiyorum, bazı kıyafetler orantısız burada.
<laughs>
Olanları alırız biz de. Bence şu olur bak.
Evet, bence de olur.
Askılı olacak gibi duruyor.
O da Papır'dan kuzeni.
Hı hı.
Şimdi o zaman bir yere gittiğine göre ben de burayı hazırlayabilirim.
Hmm, gardırop gibi ha? Elbiselerini mi asacağız oraya?
Evet. Buraya böyle elbise sığdı.
Çok iyi. Pijama takımı.
Şöyle biraz yukarı yapacağım.
Kazaklı elbisesi, etekli elbisesi.
De bu. Papırdak sen de gel.
Ama bu çok şirin. Çok yakışıyor ona.
Evet.
Kot, minik kot şort.
Bunu da şöyle yapalım. Anne. Bir dakika. Bu olacak.
Ee, bornoz mu?
<laughs>
Onu da taksın. Taksın bakalım. Olsun, biraz küçük geliyor ama olsun, taksın onu da.
Küçük olsa bile bir şey olmaz. Ee, oh, ben kal.
Evet. Başka elbise kesecek miyiz? İstersen sonra devam edelim.
Yok, kesmeyeceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika. Şunu da bantlayalım.
Size bay bay yapacak Papırda. Papırdak. Birlikte bay bay yapacak mısınız?
Görüşürüz.
<laughs> El sallıyor.
<laughs> Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.